Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de doğal sayıları karşılaştırma ve sıralamaya devam edeceğiz. Zaten e, ilk başta daha önce anlatmıştık ama ilk başta tekrar edelim. Neye göre karşılaştırma yapıyoruz? Sonra hemen hızlı bir şekilde söyleriz. Şimdi öncelikle sayı kaç basamaklıysa ona göre bakıyoruz. Burada üç basamaklı. Tüm sayılar üç basamaklı. O zaman önce yüzler basamağına bakacağız. Yüzler basamağı büyük olan sayı büyüktür. Yüzler basamağı eşitse e, onlar basamağına bakacağız. Onlar basamağı büyük olan sayı büyüktür. O da eşitse birler basamağına bakacağız. Birler basamağı büyük olan sayı büyüktür. E, o da eşitse artık zaten sayılar aynı sayıdır. Şimdi burada baktığımız zaman yüz elli altı, yüz altmış altı ikisi de yüzler basamağı bir bir. O zaman bu yüzler basamağına göre karşılaştıramayız. Onlar basamağına göre bakacağız. Onlar basamağı biri beş, biri altı. altı beşten büyük olduğu için yüz altmış beş daha büyüktür. Burada iki yüz elli, iki yüz elli sekiz. Yüzler basamağı iki. Onlar basamağı beş. Karşılaşma yapamayız. Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağı biri sekiz, biri sıfır olduğu için ve sekiz sıfırdan büyük olduğu için iki yüz elli sekiz daha büyüktür. Burada da aynı şekilde üç yüz seksen, üç yüz sekiz. Yüzler basamağı ikisinde de üç. Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağı büyük olan büyük olur. Birinin sekiz, birinin sıfır. sekiz sıfırdan büyük olduğu için üç yüz seksen daha büyük. yüz seksen üç, yüz doksan yedi. Yüzler basamağı ikisi de bir. Onlar basamağına bakıyorum. Biri sekiz, birisi dokuz olduğu için dokuz sekizden büyük olduğundan dolayı yüz doksan yedi daha büyük. Son olarak yani bu en ayrıntılı karşılaştırma yapacağımız son sayımız beş yüz beş, beş yüz dokuz. Birler, yüzler basamağı aynı. Onlar basamağı aynı. Birler basamağına bakacağım. Birler basamağı büyük olan büyük olur. Birinin dokuz, birinin beş. O zaman dokuz beşten büyük olduğu için beş yüz dokuz daha büyük. Aynı mantıklarda, aynı mantıklarda yüz kırk bir daha büyüktür. iki yüz doksan yedi daha büyüktür. üç yüz daha büyüktür. dört yüz on daha büyüktür. Ve beş yüz beş daha büyüktür. Aynen söylediğimiz sebeplerden dolayı. Aşağıda verilen doğal sayılardan küçük dörder tane sayı yazalım. İstediğimi yazarım ben. üç yüz altmış, üç yüz elli, üç yüz kırk, üç yüz otuz. Yani bireysel etkinlik. İstediğiniz yazabilirsiniz. dört yüz. Hatta şunu bile yazarım. dört, üç, iki, bir. Yani bana dememiş yani üç basamaklı. yüz, doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi, doksan altı, yedi yüz elli, yedi yüz kırk, altı yüz kırk. Hatta şöyle yedi yüz elli, altı yüz elli, beş yüz elli, dört yüz elli, üç yüz elli. Yani yazarım, kimse kızmaz. Neden? Çünkü küçük yazın demiş. dört tane yaz demiş. İstediğini yazabilirsin. Sana kalmış yani.
Burada da büyük yazın demiş. E tamam, altı yüz seksen, altı yüz doksan, yedi yüz, yedi yüz on, yedi yüz yirmi yazarım. iki yüz seksen dokuz birer birer artırırım. Hatta mesela dokuz yüz, dokuz yüz bir, dokuz yüz iki, dokuz yüz üç yazarım. beş yüz kırk, beş yüz elli, beş yüz altmış, beş yüz yetmiş, beş yüz seksen yazarım. dört yüz seksen, beş yüz seksen, altı yüz seksen, yedi yüz seksen, sekiz yüz seksen yazarım. Kimse kızmaz. Kızamaz. Kızmaya hakkı yok. Neden? Çünkü yani istediğini yazın demiş. Üç basamaklı olsun. İlla ki şöyle büyük olsun, böyle büyük olsun diye bir şart koşmuş mu? Koşmamış. O zaman istediğimi yaparım yani. Kimse kızmaz. Bu kez de büyük olan işaretle, küçük olan işaretleyin demiş. Küçük olan da dokuz yüz dokuz. yüz otuz sekiz. Aynı mantıklardan dolayı yapalım mı? Yani orada tersi olacak bu kez. O yüzden sıkıcı olmaması için söylüyorum. yüz seksen sekiz, yüz yetmiş altı, beş yüz kırk sekiz, beş yüz yetmiş altı, altı yüz yirmi üç, dört yüz yetmiş altı ve beş yüz kırk altı. Evet, bu sayfadan devam edelim arkadaşlar. Burada ne diyor şimdi? En küçük olan sayıyı kırmızıya, en büyük olan maviye boyayalım. Önce kırmızı boyayalım, bir mavi bir kırmızı yapmayalım değil mi? En küçük olan sayıyı kırmızıya, en büyük olan sayıyı yeşile pardon. Kırmızıya boyayalım. Küçük olanı kırmızıya boyayacakmışız. Ben boyamayacağım, işaretleyeceğim. Yani yedi yüz değil mi? Yanlış yapmamaya dikkat etmeye çalışıyorum. Küçük olanı kırmızıya işaretliyorum. Heh. Yani gözlerim iyi seçerse, biraz yaşlandık tabii. Yani ne olabilir? üç yüz doksan dokuz. Son olarak beş yüz. Küçük olanları yaptım. Tamam. Şimdi büyük olanı yeşile boyayın diyor. Büyük olan yeşile boyuyorum. Hızlı bir şekilde tarayıp yeşile boyuyorum arkadaşlar. Umarım yanlış yapmıyoruzdur. Hızlı bir şekilde karşılaştırma yapıyorum. Ben boyamayacağım dediğim gibi sadece işaretliyorum. Zaten aynısı yandı mı problem yok. Değil mi? Doğru yapmışız demektir yani. Evet, tıklıyorum ben hepsini. Evet. Evet. Değil mi? Hepsini doğru işaretlemişiz. Dikkat yaptık. Yapmaya çalıştık. Evet. Tamam. Bu şekilde sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde karşılaştırma yaptık. O neye göre yaptık? Tabii ki oradaki anlattığımız karşılaştırmaya göre.
Evet, burada şimdi etkinliğe göre yapın diyor. Yani bunun da bir sıkıntı. Bunun da yani sık problem değil ki, istediğin gibi yazarsın. Bireysel etkinlik. Mesela altı yüz elli, altı yüz kırk, altı yüz otuz, altı yüz yirmi, altı yüz on veya mesela altı yüz kırk dokuz, altı yüz kırk sekiz yazabilirsiniz. Bu da bireysel bir etkinlik. Yeter ki o arada olacak sayıları yaz. Mesela yedi yüz doksan, yedi yüz seksen dokuz, seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı. Yani bu da bireysel etkinlik. İstediğiniz yazabilirsiniz. Mesela sekiz yüz elli altı, sekiz yüz elli yedi, sekiz yüz elli sekiz, sekiz yüz elli dokuz, sekiz yüz altmış. Kimse kızmaz yani. Çünkü istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. O yeter ki o arada kalsın ama. Onu, ona dikkat etmek lazım. Burada da aynı şey. Yani burada da aynısı. Yani yüz elli, yüz elli bir, pardon. yüz elli, yüz kırk dokuz, yüz kırk sekiz, yüz kırk yedi, yüz kırk altı veya dokuz yüz seksen, dokuz yüz altmış, dokuz yüz kırk, dokuz yüz yirmi, dokuz yüz on. Yani istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Yeter ki büyüklük küçüklüğe o dediğimiz kurala bağlı olarak dikkat edin. Yani yüz doksandan küçük, yüz otuz beşten büyük sayılar yazacaksınız. Tamam. Burada yani bireysel etkinlik bu anlamda. Evet, şimdi burada ne diyor peki? Şimdi burada ne diyor? Küçükten büyüğe sıralayınız. Küçükten büyüğe. En küçük doksan sekiz. Ö, o zaman buraya Ö gelecek. Ö. Sonra yüz on var. Öğrenci mi bu? Ha, direkt bulduk. Neyse keşke bulmasaydık. Öğrenci o zaman artık. <laughs> Evet yani çok öğrenci direkt yaptık. Bakıyorum aynen. Bu da neyse biz küçükten büyüğe yapalım. yüz dokuz Ç Çalışkan bu da yani ama direkt bulduk değil mi yine yani vallahi. Çalışkan. Bu da çalışkan arkadaş. Ona göre sıralanacak. Saygılı bu da yani. <laughs> Ve dürüst. Evet biz şeye göre gittik yani. Tabi burada ama, ama işin şakası mesela şunu yapalım. Saygılıyı yapalım. Mesela örneğin bakmıyorum oraya. En küçük hangisi bakacağım. dört yüz otuz iki birinci sırada. Sonra dört yüz kırk altı. Sonra dört yüz yetmiş. Sonra dört yüz doksan dokuz. Sonra beş, altı ve yedi. Tamam, olay bu yani. Bu kadar. Sanırsam teste geçtik arkadaşlar. Testi de bir sonraki dersimizde yapalım. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.